Karaman Organize Sanayi'de gece yarısı hareketli dakikalar, dorse fabrikasında yangın paniği, şehrin nabzını tutmaya, en sıcak gelişmeleri anında ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Yine önemli bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Haberimizin detaylarına geçmeden önce küçük ama bizim için çok önemli bir ricamız var. Lütfen videonun hemen altındaki beğen butonuna basınız. Ayrıca Instagram'da ibrala nokta com'u takip edin. Hem haberiniz olsun hem de takipçilere özel sürprizleri kaçırmayın. Bekliyoruz. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Değerli izleyenler, Karaman Organize Sanayi Bölgesi dün gece hareketli ve bir o kadar da gergin saatler yaşadı. Gece yarısı saatler tam sıfır bir onu gösterdiğinde organize sanayi bölgesinde faaliyet gösteren bir dorse üretim fabrikasından dumanlar yükselmeye başladı. Gecenin sessizliğini siren sesleri bozdu. Edinilen bilgilere göre fabrikada vardiya olmadığı bir saatte mutfak bölümünde henüz belirlenemeyen bir nedenle alevler yükseldi. Neyse ki dumanları ve alevleri fark eden duyarlı vatandaşların ve güvenlik görevlilerinin yüz on iki acil çağrı merkezine yaptığı hızlı ihbar olası bir felaketin önüne geçti. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Videoyu sonuna kadar izleyelim çünkü ekiplerin mücadelesi gerçekten takdire şayandı. Olay yerine kısa sürede ulaşan itfaiye ekiplerimiz alevlere dört bir koldan müdahale etti. Yaklaşık bir saat süren yoğun bir çalışmanın ardından yangın kontrol altına alındı ve söndürüldü. Ancak iş sadece söndürmekle bitmedi. Fabrika içerisine dolan yoğun dumanın tahliyesi sırasında ekipler zorlu anlar yaşadı. Fabrikanın kapılarının kilitli olması ve açılmaması üzerine itfaiye erleri demir bir kapıyı kırarak içeri girmek ve dumanı tahliye etmek zorunda kaldı. En büyük tesellimiz ise bu korkutan olayda herhangi bir can kaybı ya da yaralanmanın yaşanmamış olması. Yangın sonrası fabrikada maddi hasar meydana geldi. İlk belirlemelere göre yangının mutfak bölümündeki bir elektrik arızasından kaynaklanmış olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Olayla ilgili tahkikat başlatıldı. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.